Bırak, tutma beni, kaybetsem de üzülmem asla. Ne boş kaygılarım, korkma bana.
Merhabalar, ben Başak Büyük Yılmaz. Öncelikle bu mentorluk görüşmelerine aracılık eden GEV ailesine ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için çok faydalı bir etkinlikti. Özellikle mentorum Orhan Bey ile gerçekten çok iyi anlaştık. Enerjimiz çok tuttu. Ve ondan gerçekten çok şey öğrendim. Bana çok şey kattı. Bana gösterdiği sıcaklık, samimiyet ve dostane tavır için çok teşekkür ediyorum. Ve tekrardan buradan GEV ailesine bu faydalı etkinlik için teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Batuhan Köylü. Mentörlük eğitimine başlamadan önce kendim geleceğimin hakkında, yani iş konusunda bir çıkmaz içerisindeydim. Seçeceğim dal, seçeceğim iş kolu hakkında. Mentörlük eğitimine başlayınca mentörüm Figen Hanım sağ olsun, teşekkür ediyorum kendisine. Bana öncelikle birkaç önemli bir test uyguladı, kişilik testleri olsun, ondan sonra SWOT analizleri. Bunlarla birlikte hangi meslek alanına daha yatkın olduğumu, hangi alanda kendimi daha çok geliştirebileceğimi öğretti. Ayrıca seçeceğim meslekle ilgili bana incelikleri de şey yaptı, tarif etti. Mentörlük eğitimini çok beğendim. Güzel, hoş, kendini geliştirmek, yani kendini bulmak isteyen daha doğrusu diyeyim, arkadaşlara tavsiye ederim. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Begüm Müldür. Eskişehir Teknik Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Güney Eğitim Vakfı'na bize bu fırsatı tanıdığı için çok teşekkür ediyorum. Benim için çok faydalı ve çok güzel bir süreçti. Gerek atölyeler gerekse koçumla yaptığımız görüşmeler çok güzel geçti. Bu yüzden başta koçuma bana bu yolda eşlik ettiği için ve bu eşlikten duyduğu mutluluğu bana her zaman hissettirdiği için çok teşekkür ederim. Onunla karşılaşmak benim için bir şans olarak görüyorum. Ve çok güzel bir dostluk kurduğumuza inanıyorum. Herkese teşekkür ederim. Bence bir insanın en değerli şeyi vaktidir ve bu yüzden bize vakit ayıran tüm koçlarıma ve Güney Eğitim Vakfı'na teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Öner Uluçbaş. Çukurova Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Mentörlük çalışması bende tamamıyla güzel ve olumlu bir etki yarattı.
Bir ay boyunca yaptığımız seanslar benim hayatta yapmak istediğim ve yapamadığım şeylerin biraz daha yapmaya çalışmama vesile oldu diyebilirim. Ya bunlara örnek verecek olursam kitap okumak isteyip okuyamıyordum. Hep yarıda kalıyordu. Hatta başlayıp bırakıyordum. Ama seanslardan sonra kitap okumaya başladım. Sınavlarımın olduğu günlerde bile okumaya devam ettim düzenli bir şekilde. Düzensiz bir insanım ve bu mentörlük çalışması biraz daha düzenli olmama vesile oldu diyebilirim. Son olarak da mentörüm Erkan Özçete'ye çok teşekkür ediyorum. Çok samimi ve güzel vakit geçirdik. Her şey için teşekkür ederim.
Merhaba, ben Cemre Küçükgöde. Bu dönem Güney Eğitim Vakfı'nın House of Humans'la beraber düzenlediği BİRGülsen Gelişim Projesi'nde ben de vardım. Bu koçluk seansı, bu atölye seanslarının bana kattığı çok fazla şey var. Öncelikle ben bu programa katılmadan önce geleceği hakkında karar vermemiş, çok kaygılı bir insandım. Ve bu program, özellikle koçluk seansları benim geleceğimi daha net görmeme, ne istediğime, hangi adımları atmam gerektiğine ve nereden başlamam gerektiğine çok iyi karar vermemi sağladı. Özellikle atölye çalışmalarımız çok eğlenceliydi, çok bilgiliydi. Herkesin emeklerine çok teşekkür ederim. Öncelikle Güney Eğitim Vakfı'na bize bu fırsatı sağladıkları için çok teşekkür ederim. Daha sonra o güzel, eğlenceli atölye çalışmalarında emeği geçen tüm Step Up koçlarımıza, kendimizi daha iyi tanımamızı sağlayan tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve en çok da sevgili koçum Sebnur Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir deneyimdi. İyi ki buradaydım. Hoşça kalın.
Herkese merhaba, adım Şahin Caner Gököğlan. Öncelikle herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim. Mentörümün bende bıraktığı benim için en önemli olan etki bakış açısı oldu. Hali hazırda var olan durumlara farklı açıdan bakarak fayda ve yenilik katabildim. Ayrıca kendimi tanıma yolunda farklı adımlar atmayı öğrendim. Son olarak mentörüm Sayın Çiğdem Hocama bana kazandırdığı her şey ve hoş sohbet için çok teşekkür ederim. Herkese sevgiler, saygılar.
Merhabalar, ben Ali Şahin. Öncelikle bu projeyi bizlere sunan Güney Eğitim Vakfı'na teşekkür ediyorum. Bizlere bu süreçte yardımcı olan tüm koçlara sevgilerimi sunuyorum. Bilgiye aç olan bizleri bilgilerinizle hamur gibi yoğurduğunuz için minnettarım. Kendim hakkında keşfedemediğim özellikleri birer birer keşfettim. İnsanların düşüncelerine daha da saygı duymaya başladım. Enerjimi, motivasyonumu hiçbir zaman düşürmedim. Takım çalışmasının ne kadar önemli olduğunu birlikte tekrar hayata geçirdim. Ne kadar çok dinlersen o kadar sözü dinlenen olursun sözünü hiçbir zaman aklımdan çıkarmayacağım. Bu süreçte bana yardımcı olan Mustafa Yılmaz hocama da teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla, mutlulukla.
Merhaba, ben Asel Kandemir. Çukurova Üniversitesi İşletme 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Güney Eğitim Vakfı'nın bursiyeriyim. Vakfımızın bize sunmuş olduğu mentörlük eğitimini aldık. Tahmin ettiğimden de faydalı ve yol gösterici bir eğitim oldu. Mentörüm Ahmet Sümer'e çok teşekkür ediyorum. Kendisi benim idolüm. Edinmiş olduğu bilgileri bana aktardığı için çok teşekkür ediyorum. Ahmet Bey'i tanıdığıma, aynı zamanda bu eğitimi almama olanak sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum.
İbrahim Gel. Mersin Üniversitesi 4. sınıf kamu yönetimi öğrencisiyim. Hazırlıkla birlikte 5 yıldır üniversite hayatımı sürdürüyorum. 5 yıllık üniversite hayatımda kişisel olarak bana katkısı olan en büyük projeydi. Özellikle son toplantıdan sonra hayatımda olumlu yönde gözlemlediğim çok şey oldu. Özellikle özgüvenim ve kabul etme yeteneğim oldukça arttı. Ben bu projeye destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben İnci Leventeli. Öncelikle bu projede olduğum için çok mutluyum. Mentörlük projesi çok uzun zamandır merak ettiğim bir projeydi. Ve bunu yakından tecrübe etmenin oldukça keyif verici olduğunu söyleyebilirim. Bu projede olmamı sağlayan vakfıma da çok teşekkür ederim. Mentörlük çalışmalarının benim üzerimdeki etkilerini gün geçtikçe daha iyi anlıyorum. Kendimi ifade edişimden bakış açıma kadar birçok alanda olumlu sonuçlar alıyorum. Bunun çok güzel bir yatırım olduğunu biliyorum. Mentörüm Nazmiye Ülkü Pekkan, onu tanıdığım için çok şanslıyım. Ondan öğreneceğim çok şey olduğunun farkındayım. Görüşmelerimizi iple çekiyorum diyebilirim. Umarım ondan öğrendiklerimi bundan sonraki hayatımda da uygulayabilirim. Tekrar teşekkür ederim.
Ben Dila Yeşil, Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Mentörlük çalışması gelecekte ne yapmak istediğim konusunda farkındalık yaşamamı sağladı. Ne yapmak istediğime karar vermemde bana yol gösterdi. Ve bu kararımı verdikten sonra bu yolda yürümem için beni cesaretlendirdi. Mentörüme hayalimi gerçekleştirmemde bana bu kadar yardımcı olduğu ve benimle birlikte hayal kurduğu için teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Nisa Maytalman, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Güney Eğitim Vakfı bursiyeriyim. Vakfımızın bize tanıdığı ayrıcalıklarla mentörlük eğitimi aldık ve bu eğitim benim için tahmin ettiğimden de faydalı oldu. Geleceğe dair planlarım şekillendi. Mesleklerin içeriği hakkında daha fazla bilgi sahibi oldum ve meslek hayatına dair ipuçları öğrendim. Ama bunların hepsi mentörüm Sebnur Hanım sayesinde oldu. Ona gerçekten çok teşekkür ederim. Paylaştığı bilgiler benim için çok anlamlıydı. Onu iyi ki tanımışım ve bir kez daha hem Sebnur Hanım'a hem de Güney Eğitim Vakfı'na çok teşekkür ederim.
Merhaba, ismim Selen. Çukurova Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Mentörlük eğitiminde Derya Hoca ile birlikteydik. Derya Hoca'nın bana kattığı şeyler kendimi fark etmeme çok yardımcı oldu görüşmelerimizde. Gerçekten bu görüşmelerden her zaman kendimi daha çok farkında olarak ayrıldım. Her görüşmemizin sonunda bir şeylerin daha çok farkında oldum. Kendimin de çok fazla farkında oldum. Eğitim hayatımın nasıl şekilleneceğine, hayallerimin neler olduğuna hep soyuttu. Şu an Derya Hoca ile birlikte somut bir şekilde karar verebildim. Bu yolda bana gerçekten çok yardımcı oldu. Kendimi daha iyi tanıma fırsatı buldum diyebilirim. Bu yüzden Derya Hoca'ya yanımda olduğu için çok teşekkür ediyorum. Yani bu görüşmelerin gerçekten bana çok şey kattığını düşünüyorum. Daha çok kendimin farkında olduğum için ve hayallerimin peşinden koşmanın benim için ne kadar önemli olduğunu öğrendiğim için. Çok faydalı oldu benim için. Herkese teşekkür ederim.
Öncelikle herkese merhaba. Ben Ece İlvan. Koçluk seanslarımızla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Benim koçum Nükte Hocam. Onun sayesinde birçok şeyi başarabileceğimi keşfettim. Fakat bunu keşfederken de sorumluluğun aslında tamamen bende olduğunu da fark ettim. Yani içimde aslında var olan fakat dışarıya vuramadığım duygu ve düşüncelerimi Nükte Hocam'ın aydınlatıcı sorularıyla nasıl dışarı vurabileceğimi öğrendim. Ona verdiğim cevaplar aslında bunu yapabileceğimi de bana öğretti. Aslında koçluk seanslarının eğitimden ve danışmanlıktan farklı olduğunu düşünüyorum. Eğitimde biri size yol gösteriyor fakat koçlukta öyle değil. Koçluk o yola ışık tutuyor. Bunu da Nükte Hocam'dan öğrenmiştim. O ışığı Nükte Hocam'ın çok güzel tuttuğunu düşünüyorum bana karşı. Bana öyle can alıcı, öyle güzel sorular soruyor ki verdiğim cevaplar karşısında kendime şaşırıyorum. Aslında asla yapamam, çok korkularım var dediğim birçok şeyi başarıyla yapabileceğimi düşünüyorum. Mesela ben bugün ALES sınavına girdim. Bu sınavla ilgili çok korkularım vardı. Aslında girmeyi düşünmüyordum. Girmeyeceğim diyordum. Aileme de girmeyeceğim diyordum. Fakat Nükte Hocam bu konuyla ilgili neden girmeyeceğimle ilgili bana birkaç soru sordu ve ben ona verdiğim cevaplarla aslında girebileceğimi fark ettim. Neden girmeyeyim ki dedim. Neden yapamayayım ki dedim. O yüzden de bugün ALES sınavına girdim. Daha önce başvurdum.
Koçluk seanslarımız çok iyi ilerledi. Yani ben Nükte hocamla karşılıklı tabii ki bir saygı çerçevemiz var fakat onu böyle hem bir abla gibi de gördüm. Çok cana yakın birisi, çok sıcakkanlı birisi. O yüzden seanslarımız çok güzel bir şekilde ilerledi. Bu koçum dışında toplu seanslarımız da oldu. Oradaki her bir hocadan ayrı ayrı birçok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Bu öğrendiğim şeyleri de hayatıma uygulamaya çalıştığımı fark ettim. Hatta çalıştığımı değil, uyguladığımı fark ettim. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz benim için ayrı ayrı değerlisiniz. Bu seanslarda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum.
Merhaba, ben Bahar Boyacı. Üniversite son sınıf öğrencisiyim. BİRGülsen Gelişim Projesi kapsamında House of Women'ın atölye ve bireysel koçluk seanslarına katılma şansı yakaladım. Bu benim için çok güzel bir eğitim şansıydı. Çünkü bu eğitimde insan ilişkilerimin, iletişim becerilerimin, empati yeteneğimin, farkındalığımın ve özgüvenimin gerçekten geliştiğini fark ettim. Atölye çalışmalarının güzel öğretilerin yanı sıra çok eğlenceli ve akıcı geçtiğini dile getirebilirim aslında. Çünkü keşfederek, tartışarak ve bireysel olarak farkındalığı arayarak geçen bir eğitim süreciydi. O yüzden çok samimi bir ortam oldu ve gerçekten her atölye çalışmasını iple çektim. Aynı zamanda bu süreçte bana bireysel olarak en büyük yol göstericilerden biri de sevgili kariyer koçum Hacer Kibitoğlu. Kendisini çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Çünkü anlayışı, doğru tespitleri, cesaret verici konuşmaları ve daha birçok profesyonel danışmanlığı sayesinde hayallerimin ulaşılabilirliğini, ne istediğimi ve aslında hep çok zor olan ilk adımı atmama ne kadar büyük destek olduğunu fark ettim. Özel ve profesyonel hayatımda bana çok büyük katkıları olacak bu temel farkındalık eğitimini verdiğiniz için GEV'e ve House of Women'ın ekibine çok teşekkür ederim. Hepinizin emeğine ve kalbine sağlık. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Bensu. Gaziantep Üniversitesi Endüstri Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Öncelikle Güney Eğitim Vakfı'na bizleri koçlarımızla buluşturduğu için çok teşekkür ederim. Çok verimli ve çok güzel bir süreçti. Ben bu süreçte Çiğdem Sezer ile görüştüm. Her görüşmemiz gerçekten çok güzel geçti ve hayatıma her anlamda dokundu. Ben onunla yaşadığım süreci bir toplantımızdan hareketle anlatmak istiyorum. SWOT analizi çalışması yaptığımız gün bana şöyle bir öneride bulunmuştu. Hayatını bir bahçe gibi düşün ve bu bahçeye sen hep güzel çiçekler ektin.
Çok emek ettim bu bahçeye ve senin hayatına girecek insanlar da senin bahçene çiçek getirecek insanlar olsun. Bahçene zarar verecek kişileri hayatına alma diye bir öneride bulunmuştum. Ben bu süreci düşündüğümde gerçekten Çiğdem Hanım bana hep çiçek getiren kişi oldu ve beni güzel çiçekler ekmem için teşvik etti. Bir dakikaya sığdıramam gerçekten görüşmelerimizi. Ama bu güzel önerisinden hareketle ona bana getirdiği çiçekler için teşekkür edebilirim. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum bu mükemmel süreç için.
Öncelikle merhaba, ben Yaren Biçer. Bu değerli koçluk çalışmalarında herkes kendi payına düşeni aldı. Sonra kendi kendime sordum, peki sen Yaren, senin payına düşen şey neydi? Sanırım ben bu koçluk çalışmalarında şunları öğrendim. Dünya denen o kocaman akvaryumda bizler küçücük birer balıklarız. Bunu öğrendim. Sevgili koçum Nujin Hanım'la tanışmadan önce ben kendi içinde, kendiyle savaş veren bir balıktım. Ama kendisi benim bu kendimle olan savaşımı sona erdirmemde çok çok yardımcı oldu. O yüzden buradan kendisine çok teşekkürlerimi sunuyorum ve ona çok minnettarım. Son olarak şunu söylemem gerek. Bizler hatalarıyla ve doğrularıyla var olan, birlikte yaşam mücadelesi veren ve hayallerini gerçekleştirmek üzere yaşayan önemli birer balıklarız. Her balık tektir ve eşsizdir. Emeklerinden dolayı bütün hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle merhaba, ben Ezgi Borazancı. Bu süreçten önce kendimi hiç tanımadığımı iddia ediyordum. Mühendislik mesleğini hiç yapamayacağımı ve sevmediğimi düşünüyordum. Fakat yaptığımız çalışmaların ardından, Derya Hocam'la yaptığımız çalışmaların ardından gerek kişilik renklerim, gerekse değerlerimin hayatımdaki kararlara ne kadar etkili olduğunu, ne kadar baskın olduğunu fark ettim, keşfettim. Bu değerlerimin üzerine aslında bu mesleği yaptığımı fark ettim. Bu yüzden kendimi ve mesleğimi daha çok sevmeye başladım. Daha çok benimsemeye başladım. Bu yüzden başta Derya Hocama, diğer hocalarımıza, Güney Eğitim Vakfı'na teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Bırak, tutma beni, kaybetsem de üzülmem asla. Ne boş kaygılarım, korkma bana.